Yarasa olmak ne demektir? Bilinç, zihni beden problemini gerçekten karmaşık hale getiren unsurdur. Belki de bu nedenle, bu konuyla ilgili tartışmalar ya bilinç kavramına çok az yer verir ya da onu yanlış bir şekilde ele alır. Son zamanlarda ortaya çıkan indirgemeci yaklaşımlar, zihinsel fenomenleri açıklamak için çeşitli analizler geliştirmiştir. Ancak bu analizler, zihnin bedene olan ilişkisini diğer bilimsel problemlerden ayıran temel özellikleri genellikle görmezden gelir. Her indirgemeci yaklaşım, modern bilimden bir örnek seçer. Fakat zihnin beyinle ilişkisi, suyun ho olması, yıldırımın elektriksel bir boşalma olması ya da bir Turing makinesinin I B M makinesiyle karşılaştırılması gibi örneklerden oldukça farklıdır. Bu farklılık, zihinsel deneyimlerin öznel karakterinden kaynaklanır. Filozoflar, anlamadıkları şeyleri, bildikleri şeyler üzerinden açıklama eğilimindedirler ve bu da çoğu zaman yanlış ya da yetersiz yaklaşımlara yol açar. Bilinç ve deneyimin öznelliği. Bir organizmanın bilinçli zihinsel durumlara sahip olması, organizma için bir şey gibi olmasını ifade eder. Başka bir deyişle, bilinç, bir organizmanın deneyiminin öznel karakterini içerir. Bu öznel karakter, indirgemeci teorilerle tam olarak açıklanamaz. Çünkü bu teoriler, bir organizmanın iç deneyimlerini hesaba katmadan işlevsel durumlar ya da davranışsal rollere indirger. Örneğin, insanlar gibi davranan ancak hiçbir şey deneyimlemeyen robotlar düşünebiliriz. Bu tür robotların varlığı, deneyim kavramının sadece davranışa dayalı analizlerle açıklanamayacağını gösterir. Bilincin fiziksel temellerini açıklamak zordur. Zihinsel fenomenlerin öznel doğası, fiziksel bir teoriyle nesnel olarak ifade edilemez gibi görünmektedir. Çünkü her öznel fenomen, belirli bir bakış açısıyla yakından bağlantılıdır. Nesnel bir fiziksel teori ise bu bakış açısını genellikle göz ardı eder. Yarasa örneği. Thomas Nagel, bu konuyu daha iyi açıklamak için yarasalar üzerinden bir örnek sunar. Yarasaların deneyim sahibi olduğuna inanırız. Çünkü onlar memelilerdir ve deneyime sahip olmaları, fareler ya da güvercinler gibi hayvanların deneyime sahip olmalarından daha az olası değildir. Ancak yarasalar, bizimkinden çok farklı bir duyusal sisteme sahiptir. Onlar dünyayı sonar ya da ekolokasyon yoluyla algılarlar. Bu sistem, yüksek frekanslı ses dalgalarının nesnelere çarpıp geri dönmesiyle çalışır ve yarasaların mesafe, boyut, hareket ve doku gibi bilgileri ayırt etmelerine olanak tanır. Ancak bu algılama şekli, bizim sahip olduğumuz duyularla öznel olarak benzer değildir. Dolayısıyla, bir yarasa olmanın nasıl bir şey olduğunu anlamamız imkansızdır. İnsan deneyiminden yarasa deneyimine geçişi açıklayabilecek bir yöntem henüz bulunamamıştır. Bu durum, bilincin öznelliğinin ne kadar karmaşık ve farklı olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Kendi deneyimlerimiz, hayal gücümüzün temel malzemesini oluşturur ve bu nedenle hayal gücümüz sınırlıdır. Yarasa olmanın nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışmak için kendi deneyimlerimizi genişleterek ya da değiştirerek bir şeyler hayal edebiliriz. Örneğin, kollarımızda zarların olduğunu ve alacakaranlıkta uçup böcekleri ağzımızla yakaladığımızı çok zayıf bir görme duyumuz olduğunu ve çevremizi yüksek frekanslı ses dalgalarının yansımalarıyla algıladığımızı düşünebiliriz. Ancak bu sadece bir yarasa gibi davranmanın benim için nasıl bir şey olabileceğini gösterir. Sorulan asıl soru, bir yarasa için yarasa olmanın nasıl bir şey olduğudur. Eğer bunu hayal etmeye çalışırsak, zihin kaynaklarımızın bu göreve yetersiz olduğunu görürüz. Yarasa olmanın deneyimini anlamaya çalışırken, mevcut deneyimlerimize eklemeler, çıkarmalar ya da değişiklikler yaparak bir yere varamayız. Dahası, bir yaban arısı ya da yarasa gibi görünüp davransam bile, kendi temel yapımı değiştirmeden bu hayvanların deneyimlerini yaşamam mümkün olmaz. Eğer bir şekilde yarasa gibi bir sinir sistemiyle donatılmış olsaydım bile, bunun deneyimlerini hayal etmem mümkün olmayacaktı. Böyle bir dönüşüm yaşasam bile, şu anki zihinsel yapım bu gelecekteki deneyimi anlamak için hiçbir temel sunmaz. Bir yarasanın deneyimlerini anlamak için en iyi kanıt, onların kendi deneyimlerinden gelirdi. Fakat bu deneyimlerin neye benzediğini bilmediğimiz için bu kanıt da erişilebilir değildir. Deneyimlerin sınırlılığı ve öznelliği. Yarasa olmanın nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışırken, kendi deneyimlerimizden hareket ederek bir tür çıkarım yapmamız gerekir. Ancak bu tür bir çıkarım hiçbir zaman tamamlanamaz. Hayvanların yapıları ve davranışlarına dayanarak onların deneyimlerinin genel türlerini varsayabiliriz. Örneğin, yarasa sonarını üç boyutlu bir algılama biçimi olarak tanımlayabilir ve onların acı, korku, açlık ya da cinsel dürtü gibi bazı deneyimlere sahip olduklarını düşünebiliriz. Ancak, bu deneyimlerin her birinin kendine özgü bir öznel karakteri olduğunu ve bunun bizim anlayışımızın ötesinde olduğunu kabul etmeliyiz. Evrenin başka yerlerindeki bilinçli yaşam formları da aynı şekilde bizim genel deneyimsel terimlerimizle tanımlanamayabilir. Bu sorun, yalnızca sıra dışı durumlarla sınırlı değildir. Örneğin, doğuştan sağır ve kör bir kişinin deneyimlerinin öznel karakterini benim anlamam mümkün değildir ve muhtemelen benim deneyimlerimin öznel karakteri de onun için erişilmezdir. Yine de, her birimizin diğerinin deneyimlerinin öznel bir karakteri olduğuna inanması mümkündür. Farklı zihinlerin sınırları. Biri, bizim kavrayamayacağımız gerçeklerin varlığını kabul etmeye yanaşmıyorsa, yarasalar konusunda bizimle aynı durumda olan zeki yarasaların ya da Marslıların bizim deneyimlerimizi anlamaya çalıştıklarını hayal etmelidir. Zihinlerinin yapısı onların bunu başarmasını imkansız kılabilir. Ancak, bizim ne hissettiğimizi ya da deneyimlediğimizi tam olarak kavrayamamalarına rağmen, bu onların yanlış bir sonuca varmalarını haklı çıkarmaz. Biz, insan olmanın nasıl bir şey olduğunu bildiğimiz için, öznel karakterin gerçekliğini ve zenginliğini onaylayabiliriz. Bu nedenle, yarasa ya da Marslı deneyimlerini tam olarak anlamak için bir teori geliştirmek harika olurdu. Ancak, doğamızın sınırları nedeniyle bu tür bir anlayış bize kalıcı olarak kapalı olabilir. Buna rağmen, bu deneyimlerin gerçekliğini ya da mantıksal önemini reddetmek, bilişsel tutarsızlığın en kaba biçimi olurdu. Thomas Nagel, bilinç ve deneyimlerin öznel doğasını ele alırken, insan kavrayışının sınırlarını vurgular. Kendi deneyimlerimiz, dünyayı nasıl algıladığımızı şekillendirir ve bu algılar, kavramsal şemalarımızın sınırlarını belirler.
Bu nedenle, insan kavrayışı dışında kalan gerçeklikleri anlamamız zorlaşır. Örneğin, yarasa gibi tamamen farklı bir algı sistemine sahip bir varlık için yarasa olmak nasıl bir şeydir sorusunu anlamaya çalışmak, kendi insan merkezli deneyimlerimizle sınırlıdır. İnsan kavrayışının sınırları. Nagel, insan bilincinin ötesinde kavrayamadığımız gerçeklerin var olduğunu kabul eder. İnsanların sonsuza kadar yaşasa bile bazı gerçekleri kavrayamayabileceğini belirtir. Çünkü insan yapısı, belirli kavramlarla çalışmayı mümkün kılacak türden bir zihinsel yapıya sahip değildir. Bu tür gerçekler, başka varlıklar tarafından gözlemlenebilir olsa bile, bu varlıkların varlığı ya da var olma olasılığı, bu gerçeklerin anlamlı olduğu gerçeğini değiştirmez. Örneğin, bir yarasa olmak nasıl bir şeydir sorusu, bizim kavrayışımızın ötesinde olan bir gerçeği temsil eder. Bu gerçek, dile dökülüp ifade edilemese bile kabul edilmesi gereken bir durumdur. Öznellik ve zihinsel deneyimler. Deneyimlerin öznel karakteri, belirli bir bakış açısına bağlıdır. Bu bakış açısı, yalnızca bireyin erişimine açık değildir. Bir türün ya da benzer yapıya sahip varlıkların erişimine açıktır. Ancak, bir yarasanın bakış açısını benimsemek, onun deneyimlerinin öznel karakterini tam anlamıyla anlamamızı sağlamaz. Bu, yalnızca kısmi ya da eksik bir anlayış sunar. İnsanlar, diğer insanların deneyimlerini bile tam olarak kavrayamazken, tamamen farklı bir türe ait deneyimlerin öznel doğasını anlamak çok daha zordur. Zihni beden problemi ve nesnellik. Nagel, zihni beden probleminin deneyimlerin öznel karakterine dayandığını savunur. Deneyimlerin, bir organizmanın fiziksel süreçlerinden nasıl ortaya çıktığını anlamak, bilimsel nesnellik açısından büyük bir zorluktur. Fiziksel süreçler, birçok farklı bakış açısından gözlemlenebilir. Örneğin, bir Martian ya da bir bilim insanı, insan beynini inceleyerek birçok fiziksel detayı öğrenebilir. Ancak, bu inceleme, öznel deneyimlerin nasıl hissettirdiği sorusuna cevap vermez. Deneyimlerin öznel doğası, onları daha nesnel bir anlayışla açıklama çabalarını sınırlar. Örneğin, gökkuşağı ya da yıldırım gibi fenomenler, insan algılarından bağımsız olarak fiziksel olaylar olarak açıklanabilir. Ancak, bir yarasa olmak gibi öznel bir deneyim, yalnızca yarasanın kendi bakış açısından tam olarak kavranabilir. Ne sonuç çıkarılmalı ve ne yapılmalı? Thomas Nagel, fizikselciliğin yanlış olduğunu söylemenin aceleci bir yaklaşım olacağını ifade eder. Fizikselciliğin geçerli olabileceğini anlayabilmemiz için şu an sahip olmadığımız bir kavrayışa ihtiyacımız olduğunu belirtir. Zihni beden ilişkisini anlamak, yalnızca zihinsel durumlar fiziksel durumlardır ifadesinin açık görünmesiyle mümkün değildir. Çünkü bu tür bir ifadenin doğruluğunu kavrayabilmek, zihinsel ve fiziksel terimlerinin nasıl aynı şeye işaret ettiğini anlamayı gerektirir. Fizikselcilik ve anlam açığı.
Nagel, fizikselciliğin, teorik bir çerçeve olmaksızın, mistik bir havaya büründüğünü öne sürer. Örneğin, insanlara tüm madde aslında enerjidir ifadesi öğretildiğinde, çoğu kişi bu ifadenin arkasındaki teorik temelleri anlamaz. Benzer şekilde, fizikselcilik de şu anki kavrayışımız içinde bu tür bir belirsizliğe sahiptir. Zihinsel olayların fiziksel olaylar olduğu savını tam anlamıyla kavrayabilmek için, bu iki terimin aynı şeye nasıl işaret ettiğini açıklayan bir teoriye ihtiyaç vardır. Nagel, zihinsel süreçlerin fiziksel süreçler olduğuna dair bazı kanıtlar olabileceğini kabul eder. Ancak bu kanıtlar, şu anki bilgi düzeyimizle nasıl bir anlam ifade ettiği konusunda belirsizdir. Örneğin, bir tırtılın bir kelebeğe dönüşümü gibi bir olay, fizikselcilik açısından ele alındığında, bu dönüşümün tam anlamını kavrayamayabiliriz. Öznellik ve nesnellik arasındaki boşluk. Nagel, öznellik ve nesnellik arasındaki boşluğu anlamanın yeni yöntemler gerektirdiğini savunur. Şu anda, deneyimlerin öznel doğasını anlamak için empati ya da hayal gücüne dayanıyoruz. Ancak bu yöntemler, öznel deneyimleri nesnel bir şekilde açıklamaya yeterli değildir. Bu nedenle, nesnel fenomenoloji adını verdiği, hayal gücüne dayanmayan yeni bir kavramsal sistem geliştirilmesi gerektiğini önerir. Bu sistem, bir yarasanın sonar deneyimlerini ya da görme yetisi olmayan birine görmeyi açıklamayı mümkün kılabilir. Bu tür bir fenomenoloji, algının yapısal özelliklerini nesnel terimlerle tanımlayarak deneyimlerin öznel doğasını daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Fiziksel temel ve zihni beden sorunu. Nagel, öznellik ve nesnellik arasındaki sorunun, fizikselcilik ile ilgili daha büyük sorunları ortaya çıkardığını belirtir. Bir deneyimin öznel karakterini anlamadan, bu deneyimin fiziksel bir temeli olup olmadığını açıklamak mümkün değildir. Deneyimlerin fiziksel temellerini açıklamadan önce, öznel ve nesnel arasındaki bu genel soruna daha fazla düşünülmesi gerektiğini savunur. Aksi takdirde, zihni beden problemini anlamaya çalışırken, esas sorunu atlamış oluruz. Sonuç. Nagel, mevcut bilgi düzeyimizin, zihinsel süreçlerin fiziksel süreçlerle ilişkisini anlamada yetersiz olduğunu vurgular. Ancak bu, fizikselciliğin yanlış olduğu anlamına gelmez. Bunun yerine, sorunun çözümüne yaklaşmak için yeni kavramlar ve yöntemler geliştirmemiz gerektiğini gösterir. Öznel deneyimleri nesnel bir şekilde açıklayabilecek bir fenomenoloji geliştirmek, zihni beden probleminin çözümü için önemli bir adım olabilir.